Merhaba çocuklar. Daha önceki videolarımızdan birinde İngilizce'de cümle çeşitlerini anlatmıştım. Dört çeşit cümle olduğunu söylemiştim. Anlamlarına göre olumlu cümle olurdu, olumsuz cümle olurdu, olumlu soru cümlesi olurdu, bir de olumsuz soru cümlesi olurdu. Burada İngilizce'de cümle çeşitleri derken cümlelerin içerdiği anlamlara göre ayrım yapmıştım ve bu dördünü anlatmıştım. Bugünkü videoda yine İngilizce'de cümle çeşitleri üzerinde duracağım. Başka bir bakımdan ayrım yapacağım. İngilizce'de cümleler durum cümleleri ve hareket cümleleri diye ikiye ayrılır. Durum cümleleri ve hareket cümleleri diye İngilizce'de cümleler ikiye ayrılır. Durum cümleleri belli bir durumu saptayan, bildiren cümlelerdir. En önemli özellikleri bunlarda fiil bulunmayışıdır. Durum cümlelerinin içinde fiil bulunmaz. Hareket cümlelerine gelince action sentences da diyebiliriz. Action nedir? Hareket. Action sentences. Bunlarda hareket vardır. Bunların bildirdiği hareket vardır, iş vardır, oluş vardır. Çünkü içlerinde mutlaka en az bir tane fiil vardır. Fiili Türkçe derslerinde öğretmenleriniz nasıl anlatıyor size? Cümlede iş, hareket, oluş bildiren kelimelere fiil denir diye anlatıyor. İşte biz de ne diyoruz? Bu action sentences veya hareket cümleleri dediğimiz cümlelerde mutlaka en az bir fiil vardır. Birden fazla da fiil olur. Bağlaçla yan cümleler bağlanır, başka fiillerle olabilir. Şimdi örnek verelim. Mesela durum cümlelerinden başlayalım. Ne dedik? Durum cümlelerinde fiil bulunmaz dedik. Bu cümleler belli bir durumu saptayan ve bize bildiren cümlelerdir dedik. Ali hasta dediğimiz zaman zaten iki kelimelik bir cümle. Ali özne. Peki fiil de yok. Cümle de tamam. İki kelimeyle bir cümle yapmışız. Neyi bildiriyor bize? Ali'nin bir durumunu bildiriyor. İşte durum cümlesi. Ali'nin hasta durumda olduğunu bildiriyor bize. Başka bir cümle söylersek, mesela desek ki Ayşe is very lazy girl. Ayşe is very lazy girl. Ayşe çok tembel kızdır. Burada da fiil yok. Herhangi bir iş, oluş, hareket bir şey yok. Ne var? Ayşe'nin bir durumunu saptıyor ve cümle bize bunu bildiriyor. Çok tembel olduğunu. Durum neymiş? Tembellik durumu. Tembelliğini bize bildiriyor. Ayşe is very lazy girl. Ayşe tembel bir kızdır. Başka bir cümle mesela My father is rich. Babam zengindir. Özne var. My father, babam, özne ama fiil yok. Fiilsiz cümleler bunlar. Bütün bu verdiğim örnekler fiilsiz cümleler. İçinde fiil olmayan cümleler bize ancak bir durumu bildirir. Bu da bir durumdur. Babamın zengin olduğu durumunu, babamın mali durumunu bildiriyor. Babamın zengin olduğu. My father is rich. Babam zengindir. Bu bir durum saptamasıdır. Başka bir örnek söyleyelim. Aslı and Can are stubborn. Stubborn, inatçı. Aslı ve Can inatçıdırlar. Burada da fiil yok. İkisinin de inatçı olduğu durumunu, kanaatimizi söylüyoruz. Bir durum saptamasıdır bu da. Evet. These topics are important diye bir örnek vermişim. Bu konular önemlidir. Önemli oluşu vurguluyorum. Burada durum önemli olmak, konuların önemli olması, onu vurguluyorum. Dolayısıyla burada da fiil yok, durum cümlesi. Şimdi bunları yazılı olarak buraya kadar şöyle size bir aktarayım. Evet, bakın. İngilizce'de cümleler ikiye ayrılır demişim. Bir durum cümleleri var. Bu cümlelerde fiil olmadığını yazmışım parantez içinde. Bir de hareket cümleleri var. Bu cümlelerde mutlaka en az bir fiil bulunur demişiz. Durum cümlelerinde fiil yer almadığı için bu cümleler bir işi, oluşu, hareketi bildiren cümleler değildir. Bunlar ancak belli bir durumu saptayan cümlelerdir. Biraz evvel verdiğim örneklerde burada, bu metne bakarak verdim örnekleri. Evet, görüyorsunuz. Şimdi ikinci kısma bakacağız. Hareket cümleleri. Başlangıçta bir açıklama yaptım. Bunlar içinde bir fiil bulunan ve bu fiile göre de işte o fiilin anlamı neyse o anlama göre bir işi, bir oluşu, bir hareketi bildiren cümlelerdir. Az evvelki örnekleri şimdi hareket cümlesi olarak söyleyelim. Ali is going to school. Ali okula gidiyor. Gitmek fiildir, bir hareketi gösterir değil mi? Okula doğru gidiyor, hareketlenmiş. Ali is going to school. Ali okula gidiyor. Bu bir hareket cümlesidir. Neden dolayı? İçinde fiil var, ondan dolayı. Ayşe is writing poem.
Poem, şiir, write yazmak. Ayşe şiir yazıyor. Yazmak bir harekettir. Bir hareketle olur, değil mi? Fiildir. Dolayısıyla fiil içerdiği için bu cümle hareket cümlesidir. Action sentences'lardan biridir. My father went back home. Past tense cümlesi go'nun ikinci hali went. My father went back home. Babam eve döndü. Dönmek de bir hareketli olur. Hareketsiz dönüş olmaz. Fiil var içinde. Dönme fiili var. Dolayısıyla nedir? Action sentences'tır. Hareket cümlesidir. Aslı and Can play tennis. Aslı ve Can tenis oynadılar. Oynamak da bir hareket içerir, fiildir. She will open the window. O pencereyi açacak. Açmak, açmaya teşebbüs etmek, bunlar da hareket içerdiği için fiildir. Dolayısıyla işte bu şekilde içinde fiil olan cümlelere de hareket cümleleri diyoruz. Action sentences diye tabir ediyoruz. Şu noktayı unutmayalım. İçinde fiil olduktan sonra cümle olumsuz cümle de olsa hareket cümlesidir. Olumlu soru cümlesi de olsa hareket cümlesidir ve olumsuz soru cümlesi de olsa hareket cümlesidir. Fark etmez. Onlara dair de örnekler vereyim. Mesela bir soru cümlesi var. Birazdan ekrana okutacağım. Are you going us? Bize geliyor musun? Go var gene. Fiil var değil mi? Going tarzında kullanılmış şimdiki zaman sorusu. Are you going us? Bize geliyor musun? Fiil olduğu için soru olduğu halde hareket cümlesi, bir şey fark etmez. Olumsuz bir cümle örneği vereyim. She didn't say. Söylemedi. Söylemek fiili var ama olumsuz kullanılmış. Söylemedi. Ama madem ki fiil var, hareket cümlesidir. Doesn't she work? O çalışmaz mı? Olumsuz soru cümlesi. Olumsuz soru cümlesi. Ama work fiilini görüyorsunuz. Hareket cümlesi. Do we wait? Bekleyecek miyiz? Beklemek de bir fiildir. Soruda kullanılmış ama fiil var madem ki hareket cümlesidir. Şimdi şu ikinci kısmı da ekrana bir okutalım. Bunları ekrana dondurup yazarsanız çok iyi olacak. Anlattıklarım temel konular. Sayfanın altına da bakalım.
Bu videoyu tamamen metne bağlı olarak yapıyorum. Onun için önce yazarsanız ve bir çalışırsanız çok açık izahat verilmiştir. Ondan sonra bir kere de beni dinlerseniz meseleyi hemen kapacaksınız. Şimdi kısa bir özet yapıp devam edeceğim. Dedim ki İngilizce'de cümleler durum cümleleri ve hareket cümleleri olmak üzere ikiye ayrılır. Durum cümleleri belli bir durumu saptayan, bildiren cümlelerdir. Bunların içinde fiil bulunmaz. Ayırt edici nokta budur. Durum cümlelerinde fiil bulunmaz. Hareket cümleleri olan ikinci tür cümlelerde mutlaka en az bir fiil vardır. Durum cümlelerinde fiil bulunmaz. Hareket cümlelerinde en az bir fiil vardır. Bunları söyledim. Fiil varsa cümle olumlu da olsa, olumsuz da olsa, olumlu soru da olsa, olumsuz soru da olsa fiil varsa hareket cümlesidir. Şu ana kadar söylediklerimin özeti bu. Gerisi örneklerdi. Örnekleri de ekrana da okuttum. Yazıp oradan inceleyebilirsiniz. Şimdi bir mesele daha var. İçinde fiil barındırmayan cümlelere durum cümlesi dedik. Ama durum cümleleri şimdiki zamanda da olabilirler, geçmiş zamanda da olabilirler. Durum cümleleri şimdiki zamanda da olabilirler, geçmiş zamanda da olabilirler. Biraz evvel durum cümlelerine bir örnek verdik. Hastalık örneği verdik. I am ill. Hastayım. I am ill. Hastayım. Bunu I was ill diye söylersen hastaydım olur. Hastayım ifadesi hastaydıma dönüşür. I am ill. Hastayım. I was ill. Hastaydım. Şimdi demek ki konunun ikinci bölümü durum cümlelerinin şimdiki zamandan geçmişe taşınması. Yani şimdiki zaman kipiyle ifade etmek yerine geçmiş zaman kipiyle ifade edilmesi. Şimdi şöyle yapalım yine. Bakın çocuklar, tabloyu yapmışım yine. Bu da ikinci sayfanın tablosu. Durum cümleleri ikiye ayrılır demişim. Şimdiki zamanda durum cümleleri, geçmiş zamanda durum cümleleri. Şimdi sol tarafta şimdiki zaman durum cümleleri yazmışım. Sağ tarafta da aynı cümleleri geçmiş zamana çevirmişim. Bir inceleyelim beraber. Sonra özetle nasıl çevirdiğimizi söyleyeceğim. Bakın, I am tired, yorgunum. Şimdiki zamanda bir durum cümlesidir. I am tired. Sağ tarafına bakın. I was tired, yorgundum. Şimdi burada işi, ifadeyi yorgunumdan yorgunduma çeviren nedir? Am yerine was kullanılmasıdır. Demek ki am was'a dönüşünce durum cümlelerinde ne oluyor? Şimdiki zaman ifadesi de geçmiş zamana dönüşüyor. Şimdi ikinciye bakalım çocuklar.
You are intelligent boy. Intelligent, zeki demek, akıllı demek. Boy, oğlan. You are intelligent boy. Sen zeki bir oğlansın. Sen zeki bir çocuksun. Şimdiki zaman için söylüyoruz. Bakın şimdi diyelim ki karşılaşmışlar, geçmişten birbirini tanıyorlar. Artık erişkinlik dönemindeler. Biri diğerine hafif tertip bir iltifat ediyor. You were intelligent boy. Sen zeki çocuktun. Yani hani gençliğinde yıllar önce sen zeki çocuktun gibi olayı geçmişe götürüyor. Neyle götürüyor çocuklar? Are yardımcı fiili yerine were yardımcı fiilini yazarak. Yukarıda neydi? Am'in yerine was yazıyorduk. Burada da are'ın yerine were yazıyoruz. Ne oluyor? Şimdiki zaman ifadesi geçmiş zamana gidiyor. Evet, üçüncüye bakalım çocuklar şöyle. He is tall and fat. O uzun boylu ve şişmandır. Şimdiki zamana göre bir durum saptaması yapmışız. Kimden bahsediyorsak üçüncü şahıstan. He is tall and fat. O uzun boylu ve şişmandır. Sağ tarafına bakalım. He was tall and fat. O uzun boylu ve şişmandı. Uzun boylu ve şişmandı. Şimdi için konuşmuyoruz. Geçmiş için konuşuyoruz. Yani şimdi belki boyunu yine muhafaza etmiştir veya kısalmıştır birkaç santim, yaşlanmıştır. Bir de şimdi şişman değil demek ki. O ifade anlaşılıyor. Alttaki ifadeye bakalım. Yukarı kaldırıyorum sayfayı. Bakın. She is beautiful girl. O güzel kız. She is beautiful girl. O güzel kız. Is'le yazmışım. Böyle şimdiki zaman ifadesi. Ama sağ tarafına bakın. She was beautiful girl. O güzel kızdı. O güzel kızdı. Yani şimdi yaşlandı falan, seneler geçti. Belki eskisi kadar güzel değil. O gibi ifadeler var. Evet, bir sonrakine bakalım. It is so bad. O çok kötü. Şimdiki zaman ifadesi. Neden bahsediyorsak bir şeyden bahsediyoruz. O çok kötü diyoruz. Niteliyoruz. Sağ taraftaki cümlesine bakalım. It was so bad. O çok kötüydü. O çok kötüydü. Geçmiş zamandaki bir şeyden bahsediyoruz. Bir olaydan. Evet, we ile yapmışım bakın bir örnek. We are angry. Öfkeliyiz. Şu andaki durumumuz bu. We are angry. Öfkeliyiz. Kızgınız. We were angry. Öfkeliydik. Kızgındık. Geçmişten bahsediyoruz. Geçmişteki bir durumumuzdan bahsediyoruz. Sol taraflarda hep şimdiki durumları söylüyorum. Bizim veya başkasının şimdiki durumlarını. Sağ taraflarına tekabül eden cümlelerde de hepsinin geçmiş zaman durumlarını söylüyorum. Bakın şimdi. You are optimist. Sen veya siz iyimsersiniz. Sen iyimsersin diye de çevirebilirsin. Siz iyimsersiniz diye de çevirebilirsiniz. Sağ taraftaki cümleye bakalım çocuklar. You were optimist. Siz iyimserdiniz. Hani eskiden iyimserdiniz. Ne oldu şimdi size? Her şeyi böyle kötüsünden görüyorsunuz gibi.
Evet, son bir cümle var. They are helpful. Onlar yardımseverdir. They are helpful. Onlar yardımseverdir. Sağındaki cümleye bakalım. They were helpful. Onlar yardımseverdi. Hani vaktiyle, geçmişte. Onlar yardımseverdi. Evet, şimdi çocuklar şu açıklama mühim. Bütün meseleyi buradan anlayacaksınız. Yukarıdaki bütün örneklerden gördüğünüz gibi cümlelerdeki, durum cümlelerindeki yardımcı fiiller am was'a dönüştüğü zaman, are kullanılan yerde were kullandığımız zaman, is'lerin yerine de was kullandığımız zaman olay nereye taşınıyor? Şimdiden geçmişe taşınıyor. Şimdiki zamandaki durum cümleleri geçmiş zamandaki durum cümlesi oluyor. Şimdi ben bunları size yazıp bütünüyle okuyabilirsiniz, çalışabilirsiniz diye bir kere daha derli toplu şöyle göstereceğim. Ekranı dondurarak bunları sırayla yazarsınız. Şimdi şöyle devam edelim. Evet, bu kadar süre size kafi. Şu ikincisine de bir bakalım. Tamamen bu metne bağlı olarak anlattım. Önce bunu bir yazıp çalışırsanız, anlarsanız, sonra da beni bir kere dinlerseniz bu mesele de hallolmuş olacak. Bugünkü konumuz bir başka bakımdan İngilizce'de durum cümleleriydi. Bugünlük bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.